Abi geçmiş olsun. Akü çalıştırma cihazı var, çalıştırabiliriz ha.
İyi olur ya.
Vallahi.
Vallahi hızlı, o hızlı şey yapar.
Hangisi çalışmıyor?
Bu.
O şeyle kutup başlıklarını sökün abi sana zahmet.
Dur abi, arabayı sokayım.
Eyvallah baba ya.
Eyvallah. Ben şöyle söyleyeyim, günde iki üç tane araba çalıştırıyorum abi ya böyle bu cihazla. Vallahi diyorum. Çünkü ben yolda çok kaldım biliyorum, aşırı kaldım, öyle böyle değil.
Bayağı hayır duası alıyoruz. Dualarla geçiniyorum diyorsun.
Abi sorma ya.
Allah razı olsun.
Akün, akün zaten boş.
Kaç para bu cihaz?
Abi şöyle söyleyeyim, bu firma e, şu an el, bak şurada kırmızı ile yeşil yanar.
Hani
E, şu an hiçbir şey yanmıyor. Akü komple boş yani bitik. Mesela şu an cihazı bağladım mı cihazı ters takma imkanımız zaten yok. Bak çevirdik. Dediğim gibi yandı. Yeşil. Sadece marşa basacaksın abi sadece. Bu kadar.
Çalışacak bir şey.
Abi bismillah.
evet.
Allah'ın izniyle hadi.
Eyvallah.
Bundan sonra sen de. Sürekli çekiyor. Ne olur olmaz abi. Öne gider.
Hop. Vitesten çıkar.
Vitesten çıkart abi. Bu kadar. <laughs>
Sen bunu neyle şarj ediyorsun?
Abi bu normal power bank gibi düşün. Hem telefon şarj ediyor hem ışığı. Şunu sök sökelim.
Vay.
Daha bitti bunu işte. Bak. Hem lastik şişiriyor. Araba lastiği şişiriyor abi.
Ciddi misin?
Işığı var. Çakar var.
Araba lastiği nasıl çıkar şişiriyor?
Bak mesela şu an kendin ayarlayabilirsin. Kamyon lastiğini de şişirebilirsin. Araba lastiği.
Bir burada hava veriyor mu? Bir de versene mi?
Bunun şeyi var. E, hortum var motorun altında şimdi.
E şimdi böyle vermiyor mu? Böyle ver.